Yemek, tarih boyunca bir ihtiyaç ve kültürel ifade biçimiydi. Bugünse teknoloji sayesinde beslenme alışkanlıklarımız kişisel biyolojimize ve ruh halimize göre şekilleniyor. Bu video hala bağımsız çalışan ancak kişiselleştirilmiş beslenmenin temelini oluşturan veri odaklı sistemlere bir bakış sunuyor. Lumen gibi cihazlar nefesimizden hangi enerji kaynağını kullandığımızı anlayabiliyor. Oura Ring ve Apple Watch gibi teknolojiler ise uyku, stres ve enerji seviyemizi gerçek zamanlı takip ediyor. Zoe platformu bağırsak mikrobiyomumuzu analiz ederek kişiye özel beslenme rehberleri sunuyor. Nourished gibi girişimlerse 3D baskıyla üretilmiş kişisel supplement çözümleri geliştiriyor. Bazı wellness kafelerde ruh halimize göre önerilen çay ya da smoothie menüleri bile test ediliyor. Bugün bu sistemler hala bağımsız çalışıyor ama çok yakında tüm bu veriler entegre yapılarla bir araya gelecek. Ve her birey için gerçek zamanlı tamamen kişisel menüler oluşturulacak. Her tabak metabolizmamıza, ruh halimize ve enerji ihtiyacımıza uyum sağlayacak. Bilimsel, kişisel ve görünmeyen bir akışla. Geleceğin restoranları veriye dayalı, kişiye özel, bilim ve insan sezgisiyle şekillenecek. Yemek deneyimi artık yalnızca açlığı değil, kişisel sağlığı, duyguları ve yaşam enerjimizi de besleyecek. Welcome to the new frontier of dining.